Bugün yeni oyuncaklar aldık. Evet, yeni oyuncaklar aldık. Şimdi bu oyuncakları sağlamlık testi yapacağız. Söylediklerine göre kıyılmaz oyuncak gelmiş. Bir şey olmuyormuş. Hemen kıyayım. Camı kıyayım. Kıyamıyor ya. Neyse. Bir şeyle kıyayım artık ya. Evet, bir şeyle kıyayım. Kıyıyorum kardeşim. Kıy kardeşim. Evet, kıydım. Kıydım. İlk oyuncağımız böyle. Tamam, paketinden çıkarttım. Paketi ne yapayım kardeşim? Reklama at. Attım. Bu paket de dönmüyor. Ha, paketi bozmuşlar. Evet evet ya, şu son paket değil artık bozuyorlar böyle. Daha iyi yapıyorlar. O yüzden daha da pahalı oldu ve ben de bunu çok sinirlendim. Çok gereksiz bir şey ya. Neyse, şimdi açayım. Yani bu hacı yatmaz galiba. Ya kıyılmıyor. Ne güçlü cam kullanmışlar ya. Kıymak için değil mi bunlar? Abi kıyayım. Eh. Kıyılmıyor. Eh. Eh, kıydık. Kardeşim, anam bacağımı kıydın kardeşim. Pardon. İçindekini çıkartayım. Baksana kardeşim, Among Us ve Meyon var. No, evet. Bu üstüne istediğim şey giydirebildiğimiz Meyon. Baksana, çok dayanıklı. Hiçbir şekilde zarar görmüyor. Evet. Evet, şimdi bunu ilk teste sokayım. Açıyorum. Ama ah, açtım. Şimdi sokabiliriz. Önce Meyon. Tamam. Ya da ikisini de aynı anda mı soksak? Yok, böyle sokayım. Tamam. Evet. Meyon. Oo, Meyon çok dayanıklı çıktı bak. Ben olsam dayanamaz. Bu oyuncak nasıl dayanıyor? Tamam, Meyon testi geçti. İlk testi geçti. Şimdi Meyon'u ayayım. Tamam. Aman şimdi sıra ama güçlü. Allah. Kardeşim yıktın. Neyse, böyle devam edeyiz. Çalıştır. Tamam, çalıştıracağım kardeşim. Çalıştırdım. Bip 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 bip. Ne oluyor ya? Ses çıkıyor. Ne oluyor ya? Aa, uçtu gitti.
Aa, az önce ne oldu? Bilmiyorum kardeşim ya. Şunu duyurayım. Hemen şöyle duysun. Şöyle duyuyorum. Tamam, duyduydum. Kardeşim gel. Geliyorum. Oyuncakları da getir. Getiriyorum. Ay ya. Oh. Her yerim kıyıldı. Benim de. Dur, yayın eksiğin vardı senin değil mi? Evet evet var. Şöyle cebime bakayım. Cebimde her türlü şey var. Kuyandım. Heh. Yalnız ben de buraya sıkıştım he. Ama gazı test ediyor. Önce şu kapıyı kapatayım. Hop, bunu değil bunu. Tamam, kapattık. Çalıştırıyor. Ne oluyor? Ne oldu az önce kardeşim? Bilmiyorum. Şimdi siyah yanında. Evet. Şuraya bak ya, meyon çizmiyor resmen. Evet, bu meyon oyuncağı biraz garip gibi. Baksana. Ee, sanki puflarda oynuyorlar. Evet, puf gibi şekli. Bak, ikisi de şapasağlam ya. Nasıl ya? Bir dakika, bir çalışıyor mu onu kontrol edeceğim. Hayır, sakın deneme. Deneyeceğim, bakmam lazım. Bunların böyle olması imkansız. Anam! Çalışıyor, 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 çalışıyor. Kardeş, ne yapıyor? Çalışıyormuş, çalışıyormuş. Dur dur, sakin ol. Bak, bir tane daha yeni işim var cebimde. Oh, iyi hadi. İyi. Hüh. Hadi bakayım, karşı tarafa geçeyim de onu çıkartayım. Evet. Bu oyuncaklar gerçekten çok dayanıklı. Aa, düşüyorum. En sonunda da nükleer bomba testi var. Evet. Aa, bu koyun kıyıydı. Neyse, az daha biz giyiyorduk he. Evet.
Hepsini çıkarttım. Ha. Neyse. Hadi bakayım. Üçüncü teste geçiyor. Bu ne? Hiçbir şey olmadı şimdiye kadar. Kıyını bile inceleyemedik. Böyle kapatıp açabiliyoruz bunu. Şöyle test edeyim. Tamam. Giysin bakayım. Meon. Meon oyuncağı. Aa, oyuncağa hiçbir şey olmadı. Geride kaykabildi. Hacı yatmaz gibi bir şey. Şimdi Amagaş taşıyor. Ayarı sıkıştı gaydı. Kardeşim Amagaş sıkıştı. Görüyorum. E. Nasıl çıkacak oradan? Ha, ne oluyor? Oyuncak dışı hareket etti. Bilmiyorum. Neyse. Son teste geçeyim mi? Geçeyim. Son değil bu. Ha doğru, araba testi son değildi. Of, çok yorulduk ya. Evet, araba testi başlıyor. Bakayım bundan da kaçabilecek yani. Dun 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 dun. O kayıyor ya. Aa! Kardeşim benim ne biçim sürüyorsun sen? Aa! Dum dum dum. Ne yapayım, uzaktan kumandalı araba bu. Abo. Bu oyuncaklar beni sinirlendirmeye başladı. O niye özel bir test hazırladım bak. O çok büyük bir test ya bu. Bundan kayamazlar bence. Evet, kesinlikle kayamazlar. Kaymayı milyarda bir şans. Evet. Hadi bakalım, dünyanın en dayanıklı oyuncakçıyı kayabilecek mi? üç, iki, bir. Abo. Kardeşim geliyor.
Nım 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 nım. Among Us nerede acaba? Çok sinirlendik. Bunları aldığımız mağazaya geri teslim edeceğiz ya. Evet, bizi çok sinirlendirdiler. E, biz neden onlarla konuşuyoruz ki? Canlı bile değiller. B. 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 Anam. Ee, tabii ki de canlıyız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz bakalım.